İki oğlum var. Biri 6 yaşında, diğeri 4. Oyun oynarken hem sıkılıyorlar hem de oynadıklarında bile başka oyun oynayalım. Yani oyun oynarken hadi bir başka oyun oynayalım diyorlar. Neden doyumsuzlar? Bu çocuklar oyun oynarken neden mutmain olmuyorlar?
Aslında bu doyumsuzluk değil, biliyor musun? Bu uyaranların fazla olmasıyla alakalı bir şey. Senin tek bir tane bebeğin olduğunda o tek bebekle oynarsın zaten.
Hı hı.
Ve bütün dikkatin, algın, ilgin o tek bebekte olur zaten. Başka alternatifin mi var yani? Ama benim şu masamın üstü oyuncak dolu olduğunda işte hangisini alayım, hangisiyle oynayayım? Bu doyumsuzluk değil aslında. Dikkatini toplayamıyor çocuklar. Dikkat eksikliğinden, hiperaktivite bozukluğundan niye bu dönemde bu kadar çok bahsediyoruz? Uyaran çok fazla. Yani o uyaranları olabildiğince oyunlarda o yüzden sınırlandırmak gerekiyor. Bunun için neler yapabiliriz? Evde oyuncakları kategorize ettiğimiz kutular mesela işi büyük oranda çözer. Yani çocuk arabalarıyla oynuyorsa o arabalarda işte 100 tane değil bir 5 <laughs> tane ise o ilgisi orada olacak demektir.
Hı hı.
Ama bir yanda burada arabalar var, burada da bloklar var, burada da legolar çıkmıştı, burada da bilmem ne. Sürekli çocuk dağılıyor. Yani sürekli dağılıyor. O yüzden o mutmain anda olma halini sağlayabilmek için bir kere olabildiğince gerçekten az, sade ve oynadığı şey olsun sadece ortamda. Bir de bu zamanın şu handikapı var. Ekranlarla çok fazla muhataplar ve ekranlar sürekli hareketli ya. Duran şeyler çocukları sıkıyor o yüzden.
Sıkıyor.
Bu da işte teknolojiyi sınırlandıralım dememizin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Bazen anneler bana şunu sorduğunda işte hangi kitapları okusunlar, mesaj verici kitaplar falan. Ben inan ki çocuklarıma kitap oku, elbette ki bir şeyler öğrensinler istiyorum ama bir şeyler öğrensinler benim ikinci niyetim, biliyor musun? İlk niyetim duran bir şeye bakabilme becerilerini kaybetmesinler. Çünkü öyle bir dönemdeyiz ki biz anaokulundan başlayarak şu akıllı tahtalarda yapıyor.
Evet.
Orada bile ekran var. Yani kitaba baktığı alan çok az çocukların artık. O bile ekrandan. Geçen Eymen'le dedim ki hadi öğretmencilik oynayalım dedim. Ondan sonra işte oynamaya başladık. Bizim evde biliyorsun bir tahta var. Sen öğretmen ol dedim. Sen bana işte anlat. Tamam anne dedi. İşte şimdi dedi G harfini çalışacağız o zaman. İşte ben oturdum. Ondan sonra G harfiyle <laughs> G yani.
Hı hı.
<laughs> G ile kelimeler yazdı tahtaya. Aa dedim öğretmenim dedim ne kadar güzel yazınız var. Ben de dedim böyle işte çalışırsam yazım böyle olur mu dedim. Durdu. Anne dedi bunları ben yazmadım dedi. Bunları sitenin ismini söylemeyeyim. Okullarda hani bir koordineli çalışılan bir öğrenme portalı var ya, onun adını söyledi.
Hı hı.
Bilmem ne sitesindeki yazılar bunlar. Ben onları yazdım. Demek ki okulda öğretmen tahtaya yazmıyor.
Hı hı.
O sitede açılıyor bu akıllı tahtada.
Tabii.
Yani düşünebiliyor musun? O bile ekran. O bile ekran. O yüzden çocukların durağan bir şeye bakma becerisi, bak puzzle yapmak yani yapbozlar, bu şey boyamalar var. O kitapların bir adı var ama inanın bilmiyorum. Böyle küçük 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 yetişkinler için boyama kitapları çıktı. Çok böyle ince boyama kitapları. Bak ailece oturup mesela bir tavus kuşu resmi diyelim ki. Ailece oturdun ve herkes bir ucundan başladı bir şey boyuyor. 500'lük bir yapboz aldın, ailece oturdun. Hani yeni bir yıla girdik plan yapıyoruz ya, belki bak bu planların arasına dahil edilebilir. Herkes bir ucundan o yapbozu, bunlar hep dikkati tek yere kanalize etmek için o kadar önemli şeyler ki. O kadar önemli ki anlatamam sana. Hele ki bu dönemde yani çok önemli.
Evet.
O yüzden izleyenimize de yani sadece bunu doyumsuzluk olarak yorumlamak değil, işte o ekranların hareketliliği bir, uyaranların fazlalığı iki. Onları ne kadar azaltırsak şu hal o kadar azalacak.
Azaltacak.